Evet, şu an tren geliyor. Şöyle birazcık daha uzak dur. Evet, tabi yanımda Berkay var.
Evet ne?
Bu arada böyle bir açı bulduk arkadaşlar. Çok güzel bu arada. Tabi bu tren vaktinde tehlikeli değil bu. Öteki de tehlikeli.
Nereden gelecek?
Bu taraftan İzmir Denizli.
Aydın'a gidecek galiba.
Denizli. Nazilli bundan sonra. Geliyor. Motorundan anladım, geliyor.
Elle hazır tutalım.
Tavana bakmaya çalışıyorum ben.
Düşünsene yük treni geliyormuş.
Eh, yük treni olamaz ya. Yolcudur bu. Aynen bu yolcu. Geliyor geliyor. Geliyor.
Araba. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.